Bismillahirrahmanirrahim. Hizmet rehberine devam ediyoruz. Kardeşlerim, çok dikkat ve ihtiyat ediniz. Sakın sakın hocalarla münakaşa etmeyiniz. Mümkün olduğu kadar musalahakârane davranınız. Enaniyetlerine dokunmayınız. Bid'at taraftarı da olsa ilişmeyiniz. Karşımızda dehşetli zındıka dinsizlik varken müptedilerle uğraşıp, bid'acılarla uğraşıp onları dinsizlerin tarafına sevk etmemek gerektir. Burada tabii önemli nüanslar var. Bir tarafta mutlak inkara dayanan bir dinsizlik taarruzu var. Öbür tarafta bid'alara taviz veren, bid'alara taraf olanlar var. Onlar her ne kadar dinen <clears throat> yanlış bir yolun içinde olsalar da dinsizlere karşı onları da karşımıza alan bir tavır içinde olmamak gibi bir tavsiyede bulunuyor Üstad. Onları dinsizlerin tarafına sevk etmemek için. Eğer size ilişmek için gönderilmiş hocalara rast gelseniz, mümkün olduğu kadar münazaa kapısını açmayınız. Özellikle sataşmak için ve rahatsız etmek için gelen hocalar varsa görevlendirilmiş, onlarla da mümkün olduğu kadar bir çekişme kapısını açmayınız. İlim kisvesiyle itirazları münafıkların ellerinde bir senet olur. Bunlar hizmet stratejisi açısından önemli prensipler ve onların ilim kisvesiyle yapacakları itirazlar münafıkların elinde bir senet, bir gerekçe, bir bahane olur. Risale-i Nur'a, Nur hizmetine hücum etmek için. Buna meydan vermeyiniz diyor Üstad. Emirdağ lahikasından bir mektup bu. Bir başka bölüm, Risale-i Nur dairesinde bulunan ve bilfiil çalışan hocalardan ve Konya hocalarından başka sair hocalara bugünlerde tasihat yaparken şiddetli bir hiddet bana geldi. Çünkü Arabi okumayan Nur şakirtlerinin fedakarları Arabi bilmemesinden sehivler, hatalar oluyor. Arapça bilmiyor çoğu ve elle yazılarak çoğaltılan risaleler. Dolayısıyla bilmedikleri için yazılarda hatalar olabiliyor. Ve ben de zahmet çektiğimden hem eski talebelerimden olan hocalara ve kardeşime Abdülmecit Nursi, hem şimdiki Ankara'da ve İstanbul'daki resmi hocalara bağırarak dedim. Üstad çok bunalmış demek ki o zaman. Ey insafsızlar! Neden hem vazifeniz, hem medresenin mahsulü, hem size farz-ı ayn gibi lüzumu bulunan bu hizmet-i imaniyede bana yardım etmiyorsunuz? Bu iman hizmetinde bulunmak, ona destek vermek sizin vazifeniz. Hem medresenin mahsulü hem size farz-ı ayn gibi herkese farz olan bir şey.
Lüzumu bulunan bu hizmet-i imaniyede bana yardım etmiyorsunuz. Belki de sizin lakaytlığınızdan çokların çekilmesine sebebiyet veriyorsunuz. İmam Ali radıyallahu anh, ahir zamanın bir kısım hocalarına vurduğu tokattan hissedar oluyorsunuz diye dehşetli bir itiraz kalbe gelirken birden kalbini bozmayan hocaları müdafaa etmek için üç mana ihtar edildi. Üstad burada hocalara çok esaslı bir sitemde bulunuyor, itirazda bulunuyor ve bunun üzerine üç mana ihtar edildi diyor. Kalbini bozmayan hocaları, yani bu itirazın, bu şekvanın muhatabı durumunda olmayan hocaları müdafaa etmek için üç mana ihtar edildi. Ki zaten kardeşim dediği Abdülmecid Nursi de bilahare İşaratül İcazı ve Mesnevi Nuriye'yi Türkçe'ye çevirerek çok önemli bir hizmet ifa etmiş. O üç manadan birincisi resmen iki büyük merkezde iki heyet ilmiye beyanı münasip olmayan çok esbaba binaen, çok sebeplere binaen her vesileyle hoca kısımlarını Risale-i Nur'dan çekilmeleri için çok vasıtaları istimal ediyorlar. Hocaları Risale-i Nur'dan uzak tutmak için çok değişik yollara başvuruyorlar. Memuriyet gibi derdi maişet belasıyla biçare hocaları dairelerine çekip nurlardan uzaklaştırıyorlar. <clears throat> Memuriyet, maaş, derdi maişet belasıyla hocaları yanlarına çekip oradan köşeye sıkıştırıp nurlardan uzaklaştırıyorlar. Biçare hocalar nurların kıymetini bilmiyorlar değil. Belki bilakis derdi maişet, geçim sıkıntısı yahut o heyeti ulemadaki büyük hocalara itimat edip ve kendi tahsil ettiği ilmi dini, kendi imanını kurtaracak derecesindedir zannıyla lakayt kalıp ruhsatla amel etmeye kendine fetva buluyor. Büyük hocalara itimat ederek kendi tahsil ettiği din ilmi, imanını kurtaracak zannıyla lakayt kalıp ruhsatla amel etmeye kendine fetva buluyor. İkinci mana, bu kadar dehşetli bir hücum ve tazike maruz kalan Risale-i Nur şakirtlerini evham yüzünden güya Menemen ve Şeyh Said vakaları gibi bir hadisenin ihtimali var diye iki defa imha için hem perde altında eskiden beri düşmanlarım hem resmen kanun ve idare ve siyaset cihetinde merhametsiz bir surette bazı erkan hükümetin bizi iki defa hapis ve ittiham etmesi ve resmi ve gayri resmi propagandalarla herkesi bizden ve nurlardan ürkütmesiyle elbette hassas ve bir derece zayıf hocalara ehemmiyetli bir korku verip bir mazeret olur. Bu da hocaların uzak durmasının bir önemli sebebi. Korkutuyorlar onları da. Nur talebelerinin üzerine gelerek işte hapisler, mahkemeler vesaire.
Onların çekinmesine sebebiyet veriyorlar. Onun için ekseriyet değil, belki yalnız fevkalade bir cesaret ve gayret taşıyan bir kısım hocalar nurlar dairesine girip girmeyenleri de bir derece affettirdiler. İşte bu korku havasına kapılmayıp cesaret ve gayret göstererek bir kısım hocalar nur dairesine girmek suretiyle girmeyenleri de bir derece affettirdiler diyor. Üç mana demişti. İki mananın aktarıldığı bir bölüm buraya konulmuş. Bu da Emirdağ lahikasından bir mektup. Bir başka bahiste şöyle, biçare bazı hocaları ve sofuları Risale-i Nur'a karşı bir çekinmek, bir soğukluk vermek için hiç hatıra gelmeyen bir vesileyi bulmuşlar. Hocaları ve sofuları Risale-i Nur'dan soğutmak için her yola başvuruyorlar. Bir takım derin mahfiller. Onlardan biri de şimdi aktaracağımız şey şöyle ki, diyorlar, Said yanında başka kitapları bulundurmuyor, demek onları beğenmiyor. Ve İmam-ı Gazali'yi de radıyallahu anh tam, tam beğenmiyor ki eserlerini yanına getirmiyor. İmam-ı Gazali'nin kitaplarını okumuyor, okutmuyor. Bunu dahi kullanmışlar Risale-i Nur'dan uzaklaştırmak için. İşte bu acayip manasız sözlerle bir bulantı veriyorlar. Bu nevi hileleri yapan perde altında ehli zındıkadır. Dinsizliktir. Fakat safdil hocaları ve bazı sofuları vasıta yapıyorlar. Safdil hocaları ve bazı sofuları buna vesile yaparak, kullanarak böyle bir soğutma operasyonunu da bu cihetten yapmaya çalışıyorlar. Üstad da buna diyor ki, buna karşı deriz ki haşa, 100 bin, 100 bin defa haşa, 100 defa haşa. Risale-i Nur ve şakirtlerinin bir üstadı olan Hüccetül İslam İmam Gazali ve beni Hazreti Ali ile bağlayan yegane üstadımı beğenmemek değil, belki bilakis bütün kuvvetleriyle onların takip ettiği mesleği ehli dalaletin hücumundan kurtarmak ve muhafaza etmektir. Biz İmam Gazali'yi beğenmemek haşa bir tarafa, onların takip ettiği mesleği ehli dalaletin hücumundan kurtarmak ve muhafaza etmek için çalışıyoruz. Fakat onların zamanında bu dehşetli zındıka hücumu, dinsizliğin hücumu erkan-ı imaniyi sarsmıyordu. İmanın esaslarını sarsmıyordu. O muhakkik ve allame ve müçtehit zatların asırlarına göre münazara-i ilmiyede ve diniyede istimal ettikleri silahlar hem geç elde edilir hem de bu zaman düşmanlarına birden galebe edemediğinden şartlar değişmiş artık. Kendi devirlerinin ihtiyaçlarına, şartlarına göre yazmışlar onlar. Bu zamanın düşmanlarına onların kendi dönemlerinde kullandıkları silahlar birden galebe edemediğinden Risale-i Nur, Kur'an-ı Mucize Beyan'dan hem çabuk, hem keskin, hem tam düşmanların başını dağıtacak silahları bulduğu için o mübarek ve kutsi zatların tezgahlarına müracaat etmiyor.
Çünkü umum onların mercileri ve menbaları ve üstadları olan Kur'an, Risale-i Nur'a tam mükemmel bir üstad olmuştur. Onların da üstadı Kur'an, Risale-i Nur'un da üstadı Kur'an. Ve hem vakit dar, hem bizler az olduğumuz için vakit bulamıyoruz ki o nurani eserlerden de istifade etsek. Hem Risale-i Nur şakirtlerinin 100 mislinden ziyade zatlar o kitaplarla meşguldürler ve o vazifeyi yapıyorlar. Biz de o vazifeyi onlara bırakmışız. Yoksa haşa ve kella o kutsi üstadlarımızın mübarek eserlerini ruhu canımız kadar severiz. Fakat her birimizin bir kafası, birer eli, birer dili var. Karşımızda da binler mütecaviz var. Vaktimiz dar, en son silah, mitralyoz gibi Risale-i Nur burhanlarını gördüğümüzden mecburiyetle ona sarılıp iktifa ediyoruz diyerek bahsi tamamlamış. Üstad Kastamonu lahikasından bu da. El Fatiha.